Fırtınaya dayanıklı sağlam bir gemi seçseydin mallarımız ziyan olmazdı. Bana tazminat ödemek zorundasın.
Fırtına Tanrı'nın işi. Asıl sen bana yaralanan atım için para ödeyeceksin. Ortak işimiz için kullan.
Aa! Bana tazminat ödemek zorundasın. Yoksa kan dökülür.
Senin tehditlerine boyun eğecek değilim.
Gençler, sakin olun. Aranızda hakem olmamı ister misiniz? Buyurun.
Siz gün görmüş birine benziyorsunuz ama aramızdaki itilaf kolay çözülmez artık.
Hayatta her şeyin bir çözümü vardır. Yeter ki uzlaşmaya niyetiniz olsun. Sen onu çürük gemi seçti diye suçluyorsun. O da seni kadere razı olmamakla. Doğru mu? İsa Mesih Efendimiz'e kulak verin. Onun birlik çağrısına uyun. Siz Hristiyan tüccarlarsınız. Hırslarınıza yenilip ortaklığınızı bozacağınıza birlikte yeni bir iş yapmanın, Tanrı'nın krallığı için daima kazanmanın yollarını aramak zorundasınız. Fırtına Tanrı'nın işi. Tazminat talebinden vazgeçeceksin. Arkadaşının sermayesi yerinde duracak.
Daha sağlam bir gemi seçebilirdi.
Ortağın bu ihmalin cezasını yapacağınız yeni işe senden daha çok altın koyarak ödeyecek. Ama işin sonunda alacağı kârın oranı değişmeyecek.
Makul.
At ne olacak?
Öldürün. Daha fazla acı çekmesin hayvan. Merhamet bunu gerektirir.
Siz gerçek bir rehbersiniz. Adınızı bahşedin lütfen.
Lord Yudas, namı diğer Padre Capitano. Fırtınalı denizde gemiyi sağ salim kıyıya yanaştıranlara verilen bir lakaptır. Baba kaptan. Tanrı sizinle olsun.